Ah. Ziyade olsun Fatma.
Afiyet olsun.
Çorbasını içti uyuyor. Kızçeler de yanında.
İyi kızım sağ olasın. Eline sağlık. Haydi Ramiz.
Efendim?
E sen niçin gitmesin süt takıtasın?
E nasıl gideyim, nasıl bırakayım Vahide'yi?
E ben anası değil miyim? Ben senden daha iyi bakarım haydi.
E, gitmeyeyim, e, aklım Vahide'de kalır.
E sanki evde oturursan bir hayrın var sanaysın. De haydi git işine deyim madem haydi.
Niçin Fatma?
E, niçin dey? E, niçin ortalığı telaşa verirsin onun için.
Aa, öyle baba. Aa, ben mi telaşa veririm?
Ne sen verirsin?
Ben telaşa vermeyeyim. Hepinizi sakinleştireyim ben.
Hem kızçeler de ağlaşır senin telaşından haydi.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar Hatice.
Hatice.
Vahide nasıl oldu?
Hatice gel. Gel gel. Kardeşin kan tükürdü bu akşam.
Ne?
Evet. Sonra ben e, sabah dedim bak kızım dedim, bahar geldi dedim. Çiçekler açtı dedim. Kırlara çıkalım dedim. Tabii öyle baktı.
Zarife?
Ramiz efendi.
Efendim?
Ben sana ne dedim biraz evvel? Ortalığı git telaşa verirsin dedim. Sen ne yaptın? Daha beterini yaptın de. Haydi git işine be adam haydi.
Yok gitmeyeyim. Bu köyde süt almaylar, uzak köylere de gidemem, aklım vahidede kalır.
De o zaman git çarşıda dolaş, burada dolaşma. Haydi haydi haydi.
Evet git baba biraz dolan çarşıda.
Ya,
İşe gitmez mi Ramiz amca?
gitmeyiz Mahmut.
Ramiz.
Efendim? Ya, işe gitmeyiz, çarşıya gideyiz.
Hı.
E, ama bir saate kadar dönerim.
İki.
Bir buçuk.
İki deyim.
Olsun.
Haydi selametle. Otur kızım otur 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 otur.
Haydi, haydi. Yürü.
Ben gelmeyeyim.
Gel.
Haydi.